Değerli dostlarım, selamünaleyküm, hayırlı geceler diliyorum herkese. İyisinizdir inşallah. Ee, birkaç gündür takibini yaptığım bir aracımız söz konusu. Aracımızla alakalı gerek dükkanın önünde müdahalelerde bulunmuştum. Haricen yapılması gereken şeyler vardı. Onlarla alakalı işler yapıldı. Bugün e, araba bize teslim edildi. İşten gelince de saat şöyle yirmi otuz sularında işe başladım. Ee, hiç durmadan ve herhangi bir video çekmeden çalışmalarımı sürdürdüm. Şimdi aracımızla alakalı değerli dostlarım şöyle e, bujilerden başlamak istiyorum. Şampiyon R C yedi C C bujiler söz konusu. Şöyle dört, üç, iki, bir şeklinde oldukça uzun zaman olmuş bujiler kullanılalı. Ee, bu bujilerin değişimini sağladım değerli dostlarım. Araçta L P G aktif değil. Araç sahibi gerekirse L P G'yi aktif dışı bırakalım, yani aktifleştirmeyelim gibisinden bir e, öneride bulundu. Bununla alakalı e, bir süreci takip edelim. Ona göre ne yapacaksak ben de e, karar veririm. Birlikte hareket ederiz demiştim kendisine. Şimdi değerli dostlarım, şöyle baktığımız zaman e, buji kabloları bobinin gözeneklerini tutmuyordu, bırakıyordu. Sıkıp denedim ama çok başarılı olamadım. Bununla alakalı ben yine Tork'un buji kablosunu kullandım. Bu Tork'un buji kablosu elimizde yok. Şu anda son bir adet vardı, onu kullandım. Tedarik edemiyoruz. Biraz sabretmeniz gerekiyor bunlarla alakalı. Üretim yapılan fabrikada makineler ee, bakıma girmiş, bakım yapılıyormuş. Ondan dolayı üretim söz konusu değilmiş. Bizim de sabretmemiz gerektiğinin bilgisini verdiler. Sizin de bilginiz olsun değerli dostlarımız. Onun haricinde N G K'nın e, L P G C N G performans şöyle size bujisini göstereyim. Bu şekilde buji kullandım. L P G'de deneyeceğiz çünkü arabayı. Ona binaen araç sahibi karar verecek. Motor içi elektrik tesisatımız değişti değerli dostlarım. Onun haricinde hava filtre hortumu yarılmış, böyle bir e, tedavi etmeye çalışılmış ama şuradan bunun değişimini sağladık değerli dostlarım. Onun haricinde şöyle gelecek olursam krank sensörünün sağa solu sarılmıştı. Kontrol ettim. Arabanın çalışmasına mani olacak bir durum söz konusu değil. O yüzden krank sensörünü değiştirmeyeceğim değerli dostlarım. Gaz kelebeği konum sensörü tabii ki değişti Delphi marka ile. Ee, ayarlarını yaptım şu an için. Şu an bilgisayara bağlı değil, size göstereceğim. Şöyle kontrol ettiğimde Cangaz'ın L P G sistemi arabada mevcut.
Zege'nin e, bobini mevcut. Bunların multimetre ile ölçümünü yaptığımda aynı ünü var gibi yedi altmış iki, yedi altmış sekiz, yedi seksen yedi üst iki aynı omaj değerleriyle alt iki şeklinde omaj değeri veriyor. Ee, onunla alakalı takip ediyorum. Yani Magneti Marelli on iki küsürlerde, M G A bobin on iki küsürlerde. Ee, bunları da bu şekilde gördüğüm zaman hani gözetliyor, takip ediyorum. L P G aktif edilme muhabbeti değerlendirilecek araç sahibi Zekeriya abiyle de şöyle bir durum söz konusu. Şimdi şöyle enjektörlere baktığımda size bir ışık bulayım şuradan harici olaraktan. Maalesef yine bir Sagem enjektör vakası görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle yapayım. Yemyeşil dipleri değerli dostlarım. Şöyle yaklaşsam daha net görebilir misiniz? Sanırsam daha net görüküyor. Arkadaşlar bu Sagem enjektörlerden çok çektik. Gerçekten çok çektik. Bir takım ee, Sagem enjektör kullanılmış buna. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört üretimi, öyle söyleyeyim size. Böyle koyu olan enjektör. Hani baktığınız zaman arabanın motoru e, öyle kötü çalışmıyor gibi ama milisaniyelere baktığımızda durum gerçekten e, tat kaçırıyor. Oksijen sensörü aracımızda çalışmıyor. Hiç çalışmıyor. E, baktığımda A P S doksan dört işte eski orijinal e, ilk üretim tarihinde arabanın üzerinde bulunan oksijen sensörü, bu oksijen sensörü. Bunun değişimini talep edeceğim. Çünkü e, milisaniyeleri birazcık e, etkileyecek bu durum. En azından oksijen sensörü E C U'nun e, milisaniye komutunu e, daha sağlıklı vermesine vesile olacak. Bunu söyleyeceğim araç sahibine. Hava filtre hortumumuz yenilendi. İçerisine yay koyacaktım. Maalesef kalmamış. Bununla alakalı ivedi bir şekilde e, aksiyonlarımı alacağım. Tekrardan piyasaya uygun fiyatlı yay e, sürümü yapacağım Allah'ın izniyle. Yaz geldi. Bobinler yan sanayi. Şöyle bobini, bobin ayırma aparatı kullanaraktan akünün oraya ısı almayacak bir noktaya kombinledim değerli dostlarım. Bu da böyle bu şekilde güzel oluyor, sizler de biliyorsunuz. Aracımızda farklı bir ısı müşürü kullanılmış. O farklı ısı müşürü bir dört S X I N ısı müşürü olabilir bu. Hemen yanmış, kavrulmuş zaten iç tarafı. Değişimini sağladım değerli dostlarım. Olması gereken ısı müşürü ile. Onun haricinde de baktığımız zaman değerli dostlarım sizlere bir marş yapacağım. Günün giriş, gelişme ve sonuç videosu olacak bu. Yani e, insan masraf yapmak istedikten sonra aracına masraf tabii ki yapabilir. Çünkü e, bu enjektörlerin durumunu şu anda e, gözetleyeceğim. Herhangi bir işeme yapıyor mu, damlatma yapıyor mu? E, on beş yirmi dakikalık periyotlarda bir marş yapacağım. Hani birazcık da videoyu böyle çekiyorum ki şimdi yoldan geldim, test yaptım. Araba zerre e, sallanmıyor, silkelemiyor, teklemiyor. Dördüncü viteste bin devire kadar düştüm. Keza üçüncü viteste aynı şekilde sürdüm. Bunu bir on beş dakikalık periyoda e, Yaydım. Onunla alakalı. Şurada dikkat ederseniz külbütör kapağımız Doğan Selex'lerin işte o kapaklarından kullanılmış. Başına bir iş gelmiş olsa gerek. Bundan dolayı da e, kapak farkı olduğundan dolayı yağ çubuğunu oraya sabitleyemiyoruz. Sabitlediğimiz takdirde kasıyor ve kırılma ihtimali söz konusu olabiliyor. Çok uzatmadan e, oksijen sensörü bu araç isterse ona montaj için, yani hazırlık yapacağız, lehim yapacağım, bağlantı yapacağım. Bir dostumuz bugün geldi dükkandan, Kadir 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 Bey, ona da selam olsun. Ee, onun bağlantısını yapacağız, hazır hale getireceğiz. Ee, bu şekilde bir işleyiş kurmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir gelelim. Boğaz kelebeği pulunda bir miktar aşınma durumu söz konusu. Kontrol ettim. Var. Yani çok ince bir maket bıçağın ucu girecek şekilde. Araba çalıştı değerli dostlarım. Şuradan bakabilirsiniz. Potansiyometre ayarını vesaire yaptım. Ee, şöyle görecek olursak motor zaten sıcak. Devirde ayarladığım şekilde ama e, devre baktığımda gerek enjektörlerin tolerans değerleri gerek e, boğaz kelebeğindeki bir miktar hava durumu e, birazcık bazı şeyleri etkileyebiliyor. Takibini ben de yapıyorum onun. Şöyle gelelim ön tarafa. Bir cihazda, bilgisayarda aktifleştirelim, neler geliyor, görüküyor, ne yapmışız. Bir milisaniyelere bakın. Potansiyometre ayarımın nerelerde olduğuna bir bakın. Onun haricinde de yolda arıza ışığı yandı. Kontrol ettiğimde de oksijen sensörünün arızaya düştüğünü, ki zaten herhangi bir değer vermiyor baktığımız anda. Bilgisayar bağlanırken ben size şöyle bir rolantiyi benzinde dinleteyim. Araç sahibi de bir dinlesin. Bu kadar sürenin sizlere yeterli olacağı kanaatindeyim. Evet, baktığınız zaman araba güzel çalışıyor. Şimdi bir de değerlere bakalım. Bir de L P G faktörü var. Zaten L P G'den illallah etmiş olan araç sahibine L P G'yi sevdirmeye çalışabilmek için onun zeminini de oluşturmak gerekiyor. Şimdi şöyle değerli dostlarım, gelelim birinci sayfamıza.
Milisaniyelerin tadı yok değerli dostlarım. İvedi bir şekilde oksijen sensörü takılıp bu milisaniyeleri biraz daha düşürmemiz gerekiyor. Ee, bu milisaniyelerle L P G ayarı yapılmaya çalışılırsa şayet, e, durumun, e, böyle iç açıcı olmayacağını biliyorum. Size öyle söyleyeyim. Şöyle tekrardan yaklaşalım, fan açtı vesaire. Motor sıcaklığını takip ediyoruz. doksan derece olduğunu suyunun, seksen dokuz derece. Yani şu milisaniyelerin tadı yok. Bu Sagem ve Sagem'den kaynaklanıyor. Artı oksijen sensörünün de bunda etkisi var. Şimdi, ee, oksijen sensörü değer vermiyor. Potansiyometreyi böyle ayarladım. Ee, bunu uygun gördüm. Boğaz kelebeğindeki aşınma durumunu da birazcık göz ardı etmeden bu şekilde yaptım. Isı müşürüm falan çalışıyor. Onunla alakalı bir sıkıntı yok. Fan açıyor zaten sürekli. Fan görevini yapıyor. Yani aslına bakarsak araç hazır. Benzin enjektörlerini değiştirmek için araç sahibine şu an kıyamadım. Hani bu araba bugün burada yatacak. Yarın da çalışacağım bu arabayla alakalı. Bir istişare yapacağım araç sahibiyle alakalı. Ee, ne karar veririz, ne yaparız ona göre hareket ederiz. Şu anda araba test sürüşünden başarıyla geçti. Oksijen sensörünün hissediyoruz eksikliğini. Şöyle motor kulaklarına bakılsa, şanzıman kulağına bakılsa iyi olur onunla alakalı. Benzin geliş hortumunda, işte enjektör kütüğüne gelen, geri dönüş valfine gelen hortumlarda şöyle çatlaklıklar var. Şimdi bunlara müdahale etmeyeceğim. Bununla alakalı araç sahibi dostumuz gerekli tedbirleri alır. Ee, yine bir inşaat işi vesaire olacak. O şekilde hayatımız yoğun geçiyor. Başka da böyle size söyleyebileceğim bir durum söz konusu değil. Değerlendireceğiz. Benzin enjektörleriyle alakalı oksijen sensörünü devreye soktuktan sonra ne nereye ne kadar geliyor ona bakacağız. Ona binaen de gerekli aksiyonlar araç sahibiyle beraber alacaklar, alınacak. O şekilde söyleyebilirim. Yoruldum ben de. Şu oksijen sensörlerinin bağlantısını yapayım, hazır hale getireyim. Ona binaen de yarın belki sonuç videosuyla beraber araç sahibini uğurlarız. Ne yapılacaksa ona göre hareket ederiz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.